Arkadaşlar hepinize merhaba. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayız. Bu videomuzun konusu Instagram'da grup nasıl kurulur? Bunu anlatacağız. Yani WhatsApp benzeri insanlarla iletişim kurmanızı yarayacak Instagram'da birkaç kişiyi ya da yüzlerce kişiyi bir araya toplayıp nasıl mesajlaşabilirsiniz? Bununla alakalı olacak. Dilerseniz hemen başlayalım. Şimdi ilk olarak Instagram'a giriş yapıyorum. Bu video için kullanmış olduğum fake bir hesaptır bu. Android'de ve iOS'ta aynı şekilde yapabilirsiniz. Ee, lütfen şu an ben Instagram'ın en son güncel versiyonunu kullanıyorum. Siz de Apple Store ve Google Play Market'ten Instagram'ınızı güncellemeyi unutmayın. Şimdi mesajlar bölümüne sağ üst taraftan D M yani Direct Mesaj bölümüne geldim. Burada yine sağ üst tarafta şöyle kalem işareti var. Mesaj yaz denilen. Buraya geldim. Şimdi burada önerilen arkadaşlarım var benim. Mesela Cristiano Ronaldo beş yüz hesabı, Gabriel Esperado hesabı, Kubilay Sakarya hesabı. Bunları toplayacağım, bir grupta konuşacağım. Hepsine tiki attım. Sohbet diyorum. Şimdi grup oluşturuldu. Burada bu gruba ad ver diyor. Buraya da diyorum ki kankalar. Tamam mı? Grubun adı da bu. Buradan muhabbet edeceğiz. Yazdım mesajımı. Gönder dedim. Bu üç arkadaşın da önüne gitti şimdi. Onlar da tabii bu grup davetini kabul ederler ve gruba katılırlarsa e, buradan mesajlaşmaya başlayacağız. Bu şekilde Instagram'da grup kurup arkadaşlarınızla aynı WhatsApp grubunda konuşurmuş gibi konuşabiliyorsunuz. Benim bu video ile ilgili anlatmak istediklerim bu kadar. Sizlerin sormak istediğiniz herhangi bir konu olursa lütfen videonun altındaki yorum bölümünden bizlere ulaşmayı unutmayın. Ayrıca en güncel videolardan anında haberdar olmak için de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ben bu video için dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.